Uğur. İlk ders kafamızda soru işareti görmememiz gerektiğini söylemiştiniz. Hocam 6. hissi geliştirmekten bahsediyorsunuz. Elimizdeki imkanlarla 5 duyumuzu <laughs> geliştiremiyoruz. Bu bilgiler ışığında 6. duyumuzu inşa etme durumu bilim dışı değil mi? 5 duyumuzu geliştiriyoruz. Niye öyle diyorsun? 5 duyumuz var. Tamam, ne yaptım şimdi? Gözlük taktım. Tamam. Ne yapmış oldum? Duyumu bununla geliştirmiş oldum. Görmüyordum, şimdi görüyorum. Teleskop yaptık. Yıldızları görmeye başladık. Mikroskop yaptık. Mikropları görmeye başladık. Niye? Duyumuzu geliştiriyoruz her şeyde. Tat duyumuzu da öyle. Şimdi her kanalda yemek programı var. <laughs> Niye? Tat şeyimiz gelişiyor. Bu gerçekten bir gelişim. Duyuda gelişim. Kulaklarımız duymadığı şeyleri ne yapıyoruz? Cihazlarla duyabiliyoruz. Gözlerimizin algılayamadığı dalgaları cihazlarla algılıyoruz. O yüzden geliştiriyoruz 5 duyumuzu. Yani 5 duyumuzu bedenin içinde geliştirmesek de ne yapıyoruz? Eklenti yapabiliyoruz. Yani uzatabiliyoruz ek bir şeyle algıyı, algımızı. O yüzden geliştiriyoruz. 6. duyu, onu da geliştirebiliriz. Çalışmayla geliştireceğiz. Bence bir sıkıntı yok. Bilim dışı değil mi? Bilim dışı değil. Tam tersine bilim dahili arkadaşlar. Maneviyat bir bilimdir. Tamam, bilimle ilgili hatta hadisler bile var. Tamam, okuyabilirsiniz. 15 tane buldum bugün. <laughs> Hadisler. Niye? Niye maneviyat, bilim, yaratılışı keşfetmek, kendimi keşfetmek. Bunların hepsi bilim. Bu biraz önce Tanya ile Sibel arkadaşımız ne yaptılar? Kendilerini keşfettiler. Nasıl? Bir çalışma yaparak. Bu bilim değil mi? Niye bilim? Kendi içimde böyle olduğunu hissediyorsam, yeni bir şey keşfettiysem, somut, kendimle ilgili net bilim. Okay. Bilim ille de el aleme bir şey göstermem demek değil ki. Bilim demek kendi bilimim. Kendim şimdi kendimle ilgili, realiteyle ilgili bir keşifte bulunuyorum. O yüzden Kabala ilmi gizli bilim olarak bilinir. Neden gizli? Çünkü benim içimde gizli. Ama bilim mi? Kesinlikle bilim.